Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Bugün başka da gördüğünüz gibi Rize'de bir vlog çekiyorum. 2 günlük bir vlog yapacağız hep birlikte. Şimdi ben hazırlandım. Şöyle kombinim. Bu arada biz otele yerleştik bugün. Dün düğünden sonra zaten rezervasyonumuzu yaptırmıştık gündüzden. Şimdi de yerleştik odamıza, size bahsetmemiştim çünkü ani gelişti. Sabah da erken kalkıp direkt otele geldik. Kahvaltıyı yaptık. Şu anda başlatıyorum videoyu. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Otobüs biletimizi alacağız. Sonrasında da gezmeye başlayacağız. O zaman dışarıda görüşmek üzere. Böyle çok çok hızlı bir oda turu yapıyorum. Burası banyo. Burası kapısı. Şöyle hızlı bir şekilde geçeceğim çünkü çıkacağız artık. Şu anda oda birazcık dağınık çünkü hazırlanmaya çalışıyoruz. <laughs> Burada da mini bir buzdolabı var. Şimdi ben şunları alıyorum ve hemen banyoda bunları sürüp geliyorum. Banyoya gitmeden hemen burada sürelim. <clears throat> Evet. Şu şekilde hemen. Otobüs biletimizi nereden alacağız acaba?
Şimdi soracağım aşağıdan Ömer'e. Otogar nerede diye.
Ama peçetemiz nerede bizim?
Neyimiz nerede?
Havlu peçetemiz.
Var şurada bak Ceylan. Aşkım peçete var ya şurada.
Şu anda karanlık görünüyor ama.
Neyse derslerim bakayım. Önce otogara gidelim.
Aynen.
İşimizi hallettikten sonra yavaş yavaş
Şey
Hoppa bakalım.
babana hani söyle baba. Herhalde sıfır.
Ömer'cim.
Taksiyle otogara geldik. Bilet alacağız. Ne oldu? Ha. Çarşamba günü yola çıkmayı planlıyoruz. Şimdi içeriye giriyoruz. Kapatıyorum. <laughs>
Güzel.
Çok kaliteli. Ben böyle bir çarşaf görmedim hayatımda.
Bence acele etme, başka bir şeye de bakabiliriz onlara, değil mi Ecra?
Yok canım ya, fark etmez, kendiniz
AVM'nin içinde de
Neyse ben bir kendime şey bakayım da önce. Ay şunlar da güzelmiş ha. Böyle şeyler hoşuma gider ya. <laughs> Ay şu falan çok hoşuma gitti.
Rujların da şeyi yok. Nasıl alacağız rengini? Tester niye yok?
Şurada şeylerin renkleri var ya.
Ama işte dudakta olmuyor öyle.
Ha. O konuları pek bilmiyorum. Bak şu
Şşt, gel buraya.
Ne oldu?
Not'un fondöteni bende var.
Ha?
Not mu lan bu? Yo, Fit Maybelline'miş.
bir şey diyeceğim.
Onunkine benziyor. Tamam.
Şu rujun fiyatına bakar mısınız?
Ne oldu?
Oha.
Ama var ya bu ruj çok güzel bir ruj. Daha önce kullanmadım ama herkes çok seviyor. Neyse ben bir şeye bakayım. Buradan bir şey alasım geldi.
Oha, ruj fiyatlarına bak ya. Ama pahalı.
Ben ruj sevmiyorum aslında da.
Oo, çok karizma var ya.
Anne şeyi görüyor musun?
Karizma.
Sizin önünüzde yabancı bir kadın vardı, Arap.
Hicran teyzenin adını İhran yazmışlar.
Onun adı mı İhran'dı acaba?
<laughs>
Onun adını mı geçirdi ya da Hicran'ı mı?
Öyle canım, sordu bana adınız ne diye, Hicran dedim.
Evet, Hicran dedi.
Ama hiçbir zaman doğru yazmıyorlar ki Hicran.
İhran oldu.
Hicran. Bir kere de ne oldu?
<laughs> Ay tadı güzel mi acaba? İnşallah güzeldir.
Hicran olmuş.
Güzel bir şeye benziyor.
İhran tam şey. Ama onun da bir şeyi varmış değil mi senin?
Güzel. Bunu alın. Adı neydi bunun?
Bunun görüntüsünü alsana Hicran'ın.
Ha, çektim az önce. Çektim az önce, çektim. İhran'ı gösterdim ben.
Ne diyecektim? Bunun adı ne bu kahvenin?
Çokolat ne?
Chocolate.
Ya,
Chocolate. Şurada yazıyor mudur? Chocolate cream. Frap bir şey bir şey. Şimdi arkadaşlar çay almaya gidiyoruz.
hiç değmez ya.
Buradan Antalya'ya götürmek için çay alacağız. Anneme bir terlik aldık. Bana bir etek aldık. Üstüne crop aldık.
Crop aldık.
Üstüne saç bakım spreyi aldık bana. Hicran teyzeye ne aldık biz?
İki tişört aldım.
İki tişört yeşil beyaz.
İki tişört aldık. Yeşil ve beyaz. Şimdi de çay almaya gidiyoruz.
Pardon, detay verdim ama.
<laughs> <laughs> Ne? Ne detayı?
Bir şey yok, sen çekimine bak.
Hı. Anlamadım ama neyse. Ben sonra bu videoyu izlediğimde anlayacağım.
Ay benim çamaşır almam lazım. Bizim bütün çamaşırlar kirlenmiş.
Şimdi hep birlikte gidelim, çayımızı alalım.
Vallahi.
Orada hediyelik olarak hazırlanıp veriliyormuş.
Market bizdeki nasıl? Benimkiler olmaz.
Taksiyle gelirken abiye sorduk, o da o şekilde söyledi de bakalım göreceğiz nasıl bir yer, ben de bilmiyorum.
Baksana yerine bak hadi. Yanlışını tabii.
Hep birlikte gidelim. Burası böyle yani. Şurası burası olmalı.
Bakarız. Ha, bakarız.
Otobüs de var ha.
Karşıya geçmek lazım ama oraya.
Neyse ya, taksi iyidir, boş verin.
Şey mi geçiyor?
Orada evet şey var.
Tamam,
Burası aynen. Hadi girelim içeriye. Önce gösterdiğim yer değil burasıymış. Hadi girelim.
sanıyorum ki ödemiş parasını da bizden istiyor. O yüzden kendi aramızda
Şunlar işte bunlar her yerde var ama.
Var tabii. Ne fark var? Ha?
Bak. Bunda diyor ki Karadeniz çayı.
Ama biz de bundan alıyoruz Antalya'da Çaykur tiryaki alıyoruz.
Burada tiryaki çayı, kamelya çayı, çaycı.
Aynı.
Böyle farklı çeşitler var.
Ama diyor Ramazan çayı diyor. Ne demek istiyor?
Bak Rize turist çayı diyor. %100 Türk çayıymış.
Çaykur Rize bu eski de biliyor musun?
Siyah çay mı?
Çayı. Markette satılıyor ki onlar.
Aynı. Aynı.
Filiz çayı.
Ama
Evet arkadaşlar, AVM'den aldıklarımızı giydim. Üstüme şöyle bir uzun kollu giydim ama ben bunu kısa kolluya çevirdim. Altıma da eteğimi giydim. Ayakkabılarım bu şekilde. Şimdi hep birlikte yemek yemeye gidiyoruz. Sonrasında da sahile geçeceğiz. Evet, kuşbaşılı pidem.
Hmm.
Anne seninki neydi?
Kavurmalı.
Kavurmalı pide.
Kavurmalı yumurtalı.
Kavurmalı yumurtalı.
Tereyağı.
Yeah. Come on, baby. One more time.
Karavan amcam var ya, 104 geldi.
Görünce
De.
Kim olduğunu bilmediği için o zaten nişana gelememişti ya, o yüzden hatırlayamaman normal. Nişan yok.
Aynen.
Değişiklik oldu.
Böyle gezmiştik kaleyi burayı. Ankara'ya gelmedik hiç ama.
Ha, evet kaleyi.
Kale nerede?
Kale de yakın. Yarın geçebilirsiniz oraya.
Evet.
Çıkılacak yer.
Şimdi ziraata geldik.
Yok ya, değil mi Esra?
Efendim abla? Kalenin çıkılacak yeri yok derken?
Merdivenli falan çok mu?
Ha, araba da çıkıyor. Merdivenle de yürüme mesafesinde de biz gidiyoruz çoğu zaman.
Ben çıkmadım hiç ya. Annem çıkmadı, bir aşağıda kaldı.
Ha, oranın o merdiveni çok oranın.
Uzun bir merdiveni var. <laughs> Aynen.
Evet. Oranın merdiveni çok. <laughs>
Ama arabayla da çıkarlar yani, isterlerse sorun yok.
Arabayla çıkılabiliyor mu?
Aha, çıkan şey var oraya da.
Ha. Kalabalıkmış ya.
Ama kız Rize'de duramadı.
Çayımız geldi.
Antalya'ya gidelim dedi.
Şöyle.
Öyle teyzemin oğlunu da aldı, Antalya'ya gitti.
Tadı çok güzel.
Onlar da Muratpaşa'da. Hatırlamıyorum da direkt konum Muratpaşa. Aynen. Neresiydi? Yani tam böyle açık adres veremem sana ama. Biz otelde kaldık.
Da kendimi çekeyim arkadaşlar. Hep yolları, hep bir şeyleri çekiyorum. Biraz da kendimi çekmem lazım. Evet. Vlog bu şekilde yani devam ediyor. Bakalım arkadaşlar. <laughs> Vallahi Esra abla seni özlemişim ama. <laughs>
<laughs> Ben de güzel oldu ya.
Evet evet. Biz Esra ablayla nişanda tanışmıştık ama o zamandan beri hep konuşuyoruz.
Evet. İyi ki tanıştık.
Evet, iyi ki tanışmışız ama.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zamandan beri hep yazışıyoruz. Şimdi hep birlikte otele doğru yürüyeceğiz. Ondan sonra başka ne yapacağız? Yatacağız, bir şey yapmayacağız.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop orada.
<laughs> Yatacağız, kalkacağız, hop oradayım. Hop Antalya'dayım. <laughs> Hadi bakalım hep beraber yürüyelim. Işıl ışıl ne güzel.
Evet.
Aslında böyle hep çarşı, pazarı dolaşmak lazım. Akşamları da Antalya bu kadar serin olmuyor ki. Bak yarım kollu giydim. Ama çok da yanmıyorum.
Sıcak ya şu an.
Evet arkadaşlar, ikinci günden hepinize günaydınlar. Şimdi hep birlikte kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Tulumumu giydim bugün. Üstüme de ceket aldım çünkü böyle üşürüm diye. <laughs> Şimdi hep birlikte kahvaltıya gidelim. Kahvaltıyı çekeyim ben size.
Çıkmış buradan rezalet.
<laughs> Kapıyı açalım. Allah kahretmesin.
İnsanın şeyle şey.
Bence de. Onun gibi oldu. Ben kendi Eda'yla ikimizi
Ben biraz abartmış mıyım? İnsan gene şapşuka mı var? Evet, çok güzel şapşukaları. Ben de eski kaşarı beğendim. Başka dövmesi biri vardı orada. Ama
Evet arkadaşlar, şimdi dün aldığım şu saç spreyini denemek istiyorum. Ben çok fazla bunu öneren görmüştüm. Böyle çok fazla memnun kalan görmüştüm. Dünden beri de hep denemek istiyordum. Bir türlü denk gelmedi, deneyemedim. Aldıktan sonra hep denemek istemiştim de bir türlü denk gelmedi. Şimdi birazdan dışarıya çıkacağız. Bir denemek istedim şöyle. Eğer memnun kalırsam size de söyleyeceğim. Kokusu çok güzel bu arada. Hafif bir canlılık da verdi sanki. Ve şu tepelere deneyelim. Güzel kokuyor. Kamerayı da bir zor ayarladım. Şu anda nasıl şekilde koyduğumu bir görseniz şaşırırsınız. Hafif bir canlılık verdi. Beğendim bu arada. Bak, farkında mısınız? Hafif bir böyle hacim kazandı sanki. Beğendim. Evet, alabilirsiniz gibi. Ama tabii şu anda ilk denemem olduğu için çok fazla bir yorum yapamam size. Ama şu anlık güzel. Uçlarına da sıkayım biraz. Yeter. <laughs> Bu kadar. Evet, şöyle.
Şöyle göstereyim. Evet, oldu bence. Güzel, ben beğendim. Yani beğendim. Ama dediğim gibi ilk defa kullandığım için <clears throat> çok fazla yorum yapamam. Ama şu anlık beğendiğimi ve alınabileceğini söyleyebilirim. Yani ilerleyen zamanlarda tam olarak fikrim netleşir ama şu anda güzel, hoşuma gitti. Evet, şimdi hazırlandım zaten. Hep birlikte çıkalım dışarıya. O zaman görüşürüz. <laughs> Bunlar çok şık. Çok güzel.
Alsam mı acaba? Olsun. Yok.
<laughs> Ben de kendime acaba şöyle bir saat mi alsam? Şu saat falan çok tatlı. Ay, bu daha tatlı. Aşırı güzelmiş. Aa, o zaman böyle bir lamba da alabilirim. Yo, insanlar evlerinde kullanıyor ki onu.
Olabilir.
Mumlar da güzel. O yerden sonra biz odaya bir geldik de aldık oradan bir şeyler. Onları bıraktık odaya. Hicran teyze aşağıda şimdi. Onun yanına ineceğiz. Kartı aldım. Şeyi aldın mı? Şunu.
Aldık aldık.
Ha, aynen. Şunları da kapatalım. Şimdi müzeye gidiyoruz hep birlikte. Çekemedim kapıyı.
Şöyle düzeltmemiz lazım.
Gel düzeltelim. Şimdi müzeye gideceğiz hep birlikte. Sonra kaleye çıkacağız. Kaleye çıkacağız. Sonrasında Laz böreği yiyeceğiz. Bu şekilde bir gün olacak bakalım. Esra ablayı aramadım ben. Yani konuşalım onunla da.
İstiyorsan
Tamam. Onunla da bir konuşalım. Sonra hep birlikte <laughs> görüşelim.
ben de seni soldan.
Perdelerin güzelliğine bak.
Oradan giriyorsun.
Önce buradan başlayalım diye istiyorum.
Geçelim.
Üst kata çıkacağız.
Buraları gezemiyor musun?
Üst kat, alt kat yok, giderim.
Ha tamam.
Merdiven. <laughs>
Evet, merdiven.
Aa, tablolar.
Yokuşlar.
Anne aman yok tamam.
Gelin yatak odasıymış.
Ha.
Ay güzel duruyor oldu.
Evet.
Ter fışkırdı bana.
Ben de.
Şunu çekeyim.
Atatürk evinde Atatürk'ün bir şey yok.
Burası sandık odasıymış.
Ne var?
Sandık. Sandık eşyaları için.
Anne sen senden geç.
Şuraya dikkat et. Eşeğe.
Oturma odasıymış. Gel anne gir içeri.
Geleceğim. 20. yüzyıldan kalmış şu semaver.
Ya.
Ha.
Çok güzel ama çok çok değişik görünüyor. Çok farklı böyle. Ay anne.
Ha.
Ay gerçek gibi. Çok korkutucu.
Ne gerçek değil mi? Ha.
Gerçek gibi. Gerçekten sanki gerçekmiş gibi. Of.
Ne kadar eski.
Aa, burada bir şeyler varmış.
Ha, bak takunya var.
Burada Atatürk'le bayağı arkasında da almadım hiç.
Hı? Burası Rize Müzesi. Ayrıca Atatürk Müzesi var mı? Var. O nerede?
Aa, burası Rize Müzesi.
Öyle mi? AVM'nin yanındaymış.
Biz niye AVM'nin yanındaki hiçbir şey görmedik ya? Allah Allah.
Ama dün gitsek kapalıydı zaten değil mi?
Evet. Dün kapalıymış pazartesileri. Pazartesileri.
Allah Allah, niye bize burada dediler? Hangi bir şey var?
Anne bak Hicran teyze dokuma şey. Böyle miymiş?
Şuraya bak.
Alt katı da görün istedim.
Konsolların güzelliğine bak. Şöyle semaver bizde de vardı annemin.
Ha.
Evet, anneannenin duruyor mu bilmiyorum ama.
Bu kırık şeyin ne o kırık şey?
Yazıyor bak yok bir şey. Osmanlı döneminde. Küpmüş küp. Su falan koyuyorlar su.
Burada böyle bu tarz. Yavaş yavaş dolaşıyorum ki net görün her şeyi.
Aa bak bu neymiş biliyor musun? Yayık, tahıl deposu ve zeytinyağı, şarap gibi sıvı yiyecekleri saklamak amacıyla günlük yaşamda kullanılmış bunlar.
Bu mu?
Mobilya takımı. Aa, ne ağır bir işçilik ya. Yok böyle bir işçilik.
Şu anda hiçbir şey konuşamıyorum. Çok öyle dikkatimi buraya verdim. Çok güzel ve çok değişik her yer. Her şey.
Ay silahlar var.
Evet, burada da var. Şey. Tüfek mi? Evet, tüfek.
Paralar.
Roma dönemi. Bunlar. Burada yine böyle bilgilendirme yazılmış.
Arhavi definesiymiş bu.
Neymiş?
Arhavi definesi. Artvin Arhavi var ya. Oradaki define bulmuşlar.
Defile
Çok gömmüşler zaten altın para savaş zamanı.
Yüzük.
Toprağın altında kim bilir daha neler var. Çıkarılmıyor.
Para kesesiymiş. Aa, şu çok güzel.
Ne güzel ya.
Çok güzel.
Nasıl toparlanmış şey?
Birazdan Laz böreği yemeye gideceğiz bu arada. Onun da şeyini söyleyeyim. Burayı gezdikten sonra.
Küpe.
Bu neymiş?
Küpenin güzelliğini gördün mü hiç? Hayır. Burada bak çok güzel bir küpe. Altın ve taşmış. Eros figürü varmış üstünde. Aa, Atatürk fincanı.
Bakayım.
Atatürk resmi var üstünde.
Bakayım, onu görmemişim.
Bak.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Taşlar taşlar.
Biraz böreğimizi yiyoruz arkadaşlar. Hadi tadına bakalım. Geçen sene de yemiştim ama bu sene de hep birlikte tadına bakalım.
Yediydi galiba. İlk yediğimizde öyle bir şey hatırlamıyorum. Volkan'la gittik. Normal yemek yedik. Sonra baktık Laz böreği var. Ben de hiç yememiştim hayatımda. Söyledik, yedik. Çok hoşumuza gitti. Çok güzeldi oranın ikramı.
Kapandı mı?
Şimdi yok artık. Benim yediğim ama kaç sene oluyor. Özleyeyim belki yıllar olabilir.
İşte Özge bizi buraya getirdi. Geçen sene.
Ha.
Burada yemiştik. Sonra buradan yola devam ettik zaten.
Hı hı.
Yola çıkmadan önce yedik. Paket de yaptırdık o zaman. Uçakla geldik ya.
Hmm.
Ama şimdi nereye götüreceğim bu?
Arkadaşlar şimdi birazcık biz odamızda dinlendik. Vlog'a da birkaç saatliğine bir ara vermiştim. Şimdi hep birlikte aşağıya akşam yemeğine iniyoruz. Sonrasında da Esra ablaların evine küçük bir kahve içimine uğrayacağız hep birlikte. Zaten evleri şeye gittiğimiz meydana çok yakın. O yüzden hızlı bir şekilde yürüyerek oraya geçebiliriz. Bu arada Rize'yi galiba birazcık da olsa öğrendik. Özellikle Çay Bardağı'nın orayı, merkezi falan birazcık biliyoruz. Kafamızda artık oturdu yani. Özellikle ben hani yine de böyle çok bilemesem de karıştırmıyorum en azından. Hani şu şurada bu burada diyebiliyorum en azından. Ama yine de daha fazla öğrenmem gerekir tabii. Şu an çok fazla bilgiye sahip değilim Rize ile alakalı ama yine de belli başlı yerleri öğrenmeye başladım. O yüzden bu yüzden mutluyum. <laughs> Hadi hep birlikte aşağıya inelim. Durak lokantasına geldik ve beyti yiyoruz hep birlikte. Çok güzel görünüyor.
Bugün olmuş o voleybol şampiyonası evet.
Arkadaşlar şimdi lobide oturuyoruz.
Bugün olmuşlar.
Soda içiyoruz. Böyle vakit geçiriyoruz.
Ay ben Bianco çıkıyor.
<laughs> Ben de çıkıyorum.
Telefondan haber aldık.
Sana sansür koyacağım. <laughs> O zaman kapatıyorum şimdi. Biz birazcık oturacağız. Sonra odaya geçeceğiz ve yatacağız hep birlikte. Bu şekilde odada görüşmek üzere. Arkadaşlar ertesi günden merhaba. Biz şimdi yola çıkacağız, hazırlanacağız ama şöyle bir şey var. <laughs> Ben vlogumu kapatmayı unuttum. O yüzden artık kapatayım vlogumu da, sonra şimdi tekrar bir vlog başlatacağım çünkü. Sizleri seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.